Benim adım beton mikseri. Dönen tamburumla harcı yoğururum. Çimento, kum, suyu karıştırıp sağlam betonlar yaparım. Benim adım kepçe. Güçlü kollarımla toprağı kazıyorum. Koca kovamla malzemeyi alıp işimi hızlıca bitiriyorum.
Buldozer, kamyon, vinç, silindir, kepçe, mikser ve forklift. Hepsi çok güçlü ve çalışkan. Hepsi birer kahraman.
Benim adım asfalt silindiri. Kocaman yuvarlak silindirim var. Benim sıcak asfaltları silindirimle düzleştiririm. Yollarda hiç pürüz bırakmam. Benim adım kamyon. Geniş kasamla yükleri taşırım. Uzun yolları yorulmadan giderim. İnşaata malzemeyi taşırım hiç yorulmadan. Benim adım forklift. Uzun çubuklarım var benim. Paletleri kaldırıp raflara yerleştiririm. Depo içinde hızla dolaşırım.